Şu şarkıyı biliyor musun? Bambaşka bir sikiş var.
<laughs>
Arka amcıklarda.
Arka sokakları.
Ha, evet. Halis Mulis diye bir eleman var. Tanısan sevmezsin.
Tanıyayım o zaman.
<laughs> Can Arman insan sever mi?
Yok. So sova göstersene.
Hiçbir insan sevmez mi?
<laughs>
Göstereceğim bir dakika. Elim bulamaç oldu. Ama ben gösterdiğim gibi alırım. <laughs>
Usta. Bana da kötü bir şey önersene. Ne alayım ben?
Sana çok kötü bir şey önereyim mi? Astra alır mısın?
Ama yani zor oluyor oynamak.
O-
<laughs> Kamera falan mı koysam ben de?
Ha olur. Cypher al. Kötü bayağı o da. O zaman sana bir Killjoy gitti galiba.
İyi aldım şeyi ya. Cypher.
Killjoy alerjisi mi var sende?
Video çok kötü ya.
<laughs>
Beni Bilgecan dedi aradı.
Keloğlan'daki mi?
Ha.
Pot yapıyor.
İşte kapıyı açmayacağım o yüzden. Ben şimdi yoğun bakıma kaldırılacağım.
Bak. Neden? Kalp yetmezliği mi?
Acıktım ya ondan.
<laughs> Ben de çubuk yiyorum.
Pilav yapacağım şimdi de. E, oyun bitsin. Öyle şarkı var ya.
Burada yok biliyorsun ki. Çünkü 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 ben okçuyum.
Bana siker diyorum.
Bu atasözünü her yerde söyleme. İçeri alırlar. <laughs>
<laughs> Yasaklı sözlerinden değil mi?
Evet.
Peki kaç lira para cezası ödemem gerekiyor?
Bak burada bir sıkıntılı insan var. Ee, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'den K D V ile beraber elli yedi bin oluyor.
Öldüm ya.
Bak şimdi ben bankayım, tamam mı?
Hı.
Sana on lira para veriyorum. yüz bin lira geri istiyorum. Nasıl? Burada biri yok. Onu söyleyeyim öncelikle. Okçuyum çünkü. Bilirsin ki okçuluk bir sanattır.
Atan sanatçıdır diyorum ben.
Şey var burada.
Harbi ben sanatçıyım ha.
Spike yerleştirildi.
Orospu çocuğu Chamber yüzünden öldüm. Beni blokladı. Ben çitlenmek ağacına yakalandım.
Hmm. Sen şurup içmişsin dün. Ben öyle bir şey duydum nedense.
Yok yok. Adamlar giriyor hoca. Bir dakika. Sıkıntı oluyor şu an. Sessiz bir rage geçirdim. Kimse duymadı.
Başıma kesen.
Yani köfte yememek için kuru fasulye yaptım. Güzel olmuş ama pastırma ilk defa sert olmuş biraz. Niye öyle?
Hmm. Tam adamına sordun kanka. Çok güzel olmuş.
Ya ele alın ya. Ölecek bu da şimdi, değil mi? Sen kahvaltı yiyor musun?
Ben Muş'ta buldum. Birine saldırdım öyle. Hapis cezası yedim şimdi.
Kaç yıl?
yedi yıl.
Sen çaycılık yapıyor musun orada hapishanede?
Aynen. Çaycı Hüseyinlik yapıyorum. Boyumu bir otuza düşürüyorum orada. Şey gibi.
Oyun ayarlama özelliğin çok iyiymiş senin.
Şey, e, Valar Morghulis diyorum, diyorum. Hemen bir otuz oluyor boyum. Bir daha diyorum. Valar Dracarys diyorum. bir seksene geri dönüyorum.
Hmm. Güzelmiş.
Bir de bazen sarışın oluyorum canım sıkıldığı zaman.
Oo, fena. Keşke bende de olsa.
Hı hı.
Ben de simit deyince poğaçaya dönüşüyor.
Simit mi?
Aha,
Şey kaşarlı poğaça mı?
zeytin.
Zeytinli kötü oluyor biliyor musun?
Ama bir tane zeytin var şimdi böyle küçük.
Evet ama yine de kötü oluyor tadı. O gerçek zeytin gibi değil.
Full hamur.
O zeytin tadı biraz böyle ekşi zeytin falan oluyor. Çirkin oluyor bence. Ben öyle düşünüyorum.
Sıkıntılı oluyor ya tabii. Doğru yani. Bir de illegal olması lazım. İllegal misin sen şimdi?
Ben illegal yaşıyorum.
Nereye koyayım bunu ya? Ah bu ben Alpimi nereye koysam? Kameraya poz vereyim mi? Nasıl pozum?
Valar Morghulis.
Lan duvar kırıldı.
Aa ya, aa ya. O yüzden noodle aldım. Ya da ekmek. Ekmeğe çoklu krem sürmek denen bir sanat var.
Ha, ama o biraz doyurucu olmuyor ya. Şeker.
Ama bizim felsefemiz ne biliyor musun? Hayatta kalmak.
Survivor. Sen bir Survivor'sın.
Mesela artık sigara da almıyorum ya.
Aha.
Yemeğe de dikkat edeceğim. Ben artık çok iyi paramı saklayacağım. üç yüz liramı falan. <laughs>
<laughs> Sonra motor alacağım üç yüz lira.
Bak böyle kafasına vurduğum gibi. Hepsi middeymiş yani.
Oo, hepsi burada.
O zaman onlara bir sürpriz yapmama ne dersin?
Geldik yoktunuz değil mi? O da orada mıydı?
Oku veriyordum ağzına. Biz çalalım onlar oynasın.
Biz sikelim onlar ne yapsın?
Bak ne kadar iyi bir ok attım gördün mü? Mesela şöyle ok attığın zaman
Reis'e yüz yirmi vurdum. yüz on bir.
<laughs> Kanka dibindeki adam çok koku atıyor ya, komik görünüyor.
A'da düştü.
Yüz vurdum oraya. Hı. Gitmedi mi?
Ben doksan altı olmuş. Ama onu vurman lazım Chamber.
Ben yolda yürüyordum. Ayağıma taş çarptı ya. İnanılmaz bir olay değil mi?
Bir düşman kaldı.
Aslında baya güzel bir hikaye. Ben beğendim bu olayı.
Senin için diyorlar ki şimdi en hızlı sarelle yiyen sen misin?
Operatör olan var mı?
Evet.
Doğru bilgi mi yani?
Evet. Ama Sarelle değil. Çoko krem. Baya fark ediyor. seksen T L'cik. Ben sekiz liraya alıyorum Çoko kremi.
Sky.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Burada burada. İçeride yani.
Operatör.
Hocam kıldan mı kılsız mı?
Kız sence?
Evet, can sıkıntısından sorular sorular.
Baya besin değeri yüksek oluyor kızın. <laughs>
Kıllı olunca orman oluyor değil mi? Kayboluyorsun bir.
Evet.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Hı.
Bu kadar iyi bir ok görmemişsindir bence. Sen ne diyorsun bu konu hakkında?
Kalabalık diyorum burası. Kanka seksen Chamber, seksen Sky. Canlar az.
Şöyle yani.
Can az onun. Ama böyle.
Ama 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 ama.
Bir düşman kaldı.
Omen bizim base'de.
Spike A'da düştü.
Sen şurup, nereye şurup içtin en son?
Omen bizim base'de.
Kanka onun bizim base diyor. Bombayı falan nereye atıyor gördün mü?
Nereye sıkıyor peki onu görüyor musun?
Benim amcam da Sapancalı. Biliyor muydun?
Benimki de orada. Ama sigaraya vakit yetmiyor. Bak şöyle bir ok salladığım zaman biliyorsun ki hemen tutturabiliyorum ben.
Hiç dert tasa kalmıyor değil mi? Ok atınca.
Aynen. Kolay oluyor. Şurada bir adam oluyor genellikle. Olmadı. Bir de şurada bir önümüze çıkabilir diye düşündüm. Olmadı. Demek ki B'ye gidiyoruz.
Ya.
Tavanda değildin.
Reis içeride. B.
Bir adet ok lazım. Ne oluyor lan?
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bir dakika.
Bir düşman kaldı.
Diğeri nerede ya? Hoca erken gittin ya. Usta adam sigaradan gitti.
Ya şimdi mesela bütün emeklerim boşa gitti. Şu ok böyle atılıyor bu arada. Haberin olsun.
Oyun yine be.
Atan Arslan mercimek çorbası sever. Kanka. <laughs> Komik.
<laughs> Yere attım bilerek. Havalı değil miydi? Bence havalıydı.
Nereye gideceksin ki?
Şu öne.
Tamam.
Ha kanka. Bence kimse yok burada.
Deneme yanılma yapıyorum.
Geri geliyor sonra. Onu spike kurduktan sonra güzel oluyor.
Evet. Evet. Bence de ama işte biri gelse mesela iş görür aslında.
Öldü.
Bir düşman kaldı.
Ceset lazım. Artık ölü sayılır. Görüş sağlıyorum.
Evet, adam geldi kesti beni. Arkanızdan geliyor.
Tuzak var görür ya şimdi. Osmanlı diyorum ben. Ottoman değil mi?
Biri gitti.
Ottoman Empire.
Ayakta kalan
Ya dağılma.
Ha, ben Kutadgu Bilig okuyordum şimdi. Karşıma bir tane adam çıktı.
Bir hediye.
Sarma sarıyormuş. <laughs> Tütün sarıyormuş. Sarma sarıyormuş ne?
Pamuk eller Alp'e. Kağıt yanıyor hocam.
son otuz saniye.
Söndürelim şunları.
Aslında güzel oldu.
Yangın çıkıyor. Bak şöyle atıyorsun. Öğreteyim. Haberin olsun, böyle atılıyor. <laughs>
İşte zor. Gerçek görmemiştim bunlar.
Demek yok.
Gresya.
Karizmamız
Onu sürüyorlarmış. Güzel oluyormuş. Küçük enişteye değil mi? Mercimeği fırına koyarken.
Evet. Çok da enteresan bir değerli bilgi.
Fırın kaç derece?
iki yüz elli beş.
Ama yani sattılar maçı.
Ya kursana. Kursana.
Sen şimdi dil okuluna gitmişsin İrlanda'da.
Bak şöyle ok atıyorsun. Değerli bir ok bu. Değer.
Usta beni koruyun da iki dakika.
Şeyle oynuyorum. Orta parmakla vuramaz oyun.
Bir düşman kaldı.
Yuvarlandım.
Nereden?
Rakı masasından. Ayağım kaydı.
Rakı balık yapmamız lazım seninle ya.
Mezgit yer misin?
Yerim.
almadı.
Fazla atıyorum bilerek. Orada güzel oluyor çünkü bak. Nereye yolladığımı gördün mü?
Nereye? Konya Ovası.
Antarktika. Hocam Travian'a gel ya. <laughs>
İşte başka bir evrende en güzel halini arıyorum.
O zaman ben de ham madde deposunu on sekiz yaparım. Ziya Hoca'yı tanıyor musun Ziya Hoca? Çok, çok iyi bir insan değil mi sence?
Evet.
Çok iyi bir insan bence ya. Ziya Hoca çok iyi bir insan değil mi?
Spike B'de düştü.
İyi bir ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Niye son oyuncuyum ben?
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Aa, güzel oldu eleman.
Oy.
Sikiş önceki sessizde bilir misin sen?
Biliyorum.
Biz...
Ya ama bak duvara gidiyor. Amma sikeceğim.
Ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
kırk.
Kimi sorgulayacağız şimdi?
Güzel. Can Arman Taşımacılık nokta com.
Mangal yaptım ben geçen gün.
Tavuk mu?
Seni çağıracaktım da sen mandal çamaşır asıyordun o sırada.
Önce hangisini al?
Şurada ahtapot var.
Madem oynamak istiyor.
Tamam.
Oyun dondu var ya, zor vurdum.
Selam abi.
Kanka burada adam. Ölürsem çözer ben.
Geliyorum.
Kafes tetiklendi.
Güzel.
Sana vurdu o sırada, ben arkadan.
Selam abi.
Bir düşman kaldı.
Ya orada.
Ba ba bana kesin.
Ya.
Reis gösteriyor.
Oho. Ben peş peşe adam vurdum. Arka arkaya durmuşlar kanka.
A'yı boş bırakalım mı? Döneriz ama.
Yani nasıl döneceğiz? Bir dakika. <laughs>
Sen oraya gözlem yap. <laughs>
Kafes tetiklendi.
Oynamadılar kanka.
Acıdı mı?
Korktum ya.
Çok güzel.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin ya. Tek başına ordu derler sana.
Bir adet kazanmak lazım.
Ka- Senin katkına bak. kırk bir katkı yapmışsın.
Harbiden. <laughs> Sırtlamışım takım. Götürüyorum.
Sana otuz beş gelmesi lazım. <laughs>
Bir düşman kaldı.
Burası. Kafes tetik. Burası.
Abi.
otuz bir. Çok iyidir.
Ama bir otuz yok mu hocam? Bu maç oynadık yani. yirmi iki orospu çocuğu.